Bugün Minecraft'ta inanılmaz bir deney yapacağız arkadaşlar. Bütün zombileri birleştirip yeni bir tür ortaya çıkaracağız. Başlangıçta normal zombiyi koyduk. İkinciye Husk mı? Yok ne? Piglin zombi atalım. Bunları kodladık tabi. Üçüncüye de Husk'ı koyalım hocam. Mis gibi. Normal zombi, Piglin, Husk ve en sonda da Drone zombi. Bu da farklı bir zombi. Bu zombi çok fazla oyunlarda denkleşemiyorum ama görmüş olduğunuz gibi üç farklı, dört farklı zombiyi koyduk. Şimdi bunları birleştirmek için bir sistem hazırlayalım. Bu tarz sistemlerin devamı için lütfen videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler abone oldukça daha fazla birleştirme videolarını kanalımda görebileceksiniz. Destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Şimdi şu şarteli koyalım. Açalım. Kapatalım. Evet, birleştirme tamamlandı. Bakalım. Bu neye benzemiş böyle ya? Bir dakika, şu blokları bir kıralım. O abi enteresan yani, bacakları farklı, kolu farklı, kafası farklı. Kafada biraz piglin de var. Ya çok garip bir zombi olmuş. Güçlü mü acaba diye. O, yo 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 yo.